Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Teşkilatı'nda bayramlaşma etkinliği yapıldı. Bayramlaşma etkinliğine Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Gizem Sayar Özcan, CHP Muğla Milletvekilleri Mürsel Alban, Burak Erbay, Süleyman Girgin, Suat Özcan, CHP Muğla İl Başkanı Adem Zeybekoğlu, Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Gelecek Partisi İlçe Başkanı Sadet Kansız, Demokrat Parti Fethiye İlçe Başkanı Osman Kandönmez ve partililer katıldı.
Geliyor, gelmekte olan, onun için çok büyük beklenti içinde herkes. Ben az ve öz konuşacağım. Herkesin bayramını kutluyorum. Örgütümün adına. Örgütümü ilk defa bu kadar diri görüyorum. Herkesin bir beklentisi var. İktidar beklentisi. Geliyor, gelmekte olan arkadaşlar.
Başkanım dediği gibi gerçekten iktidara çok az kaldı. İlk defa bu kadar umutluyuz arkadaşlar. Ama bu süreçte devam ederken de lütfen birbirimizi kırmayalım. Millet İttifakı'nın iki değerli ilçe başkanı aramızda. Onlara da hoş geldiniz demek istiyorum. Ben her zaman şunu diyorum. Görev sürem boyunca da yapmış olduğum bütün toplantılarda lütfen rica ediyorum. Genel Başkanımız birçok büyük şehirleri kazanmamıza vesile oldu ve 6 tane genel başkanımızı bir masanın etrafında birleştirdi. Biz de önümüzdeki genel seçime kadar lütfen sizden rica ediyorum, Millet İttifakı'nın unsurları hakkında konuşmayalım. Konuşursak olumlu konuşalım. Rica ediyoruz arkadaşlar. Çünkü çok zor bir süreçten geçiyoruz. Ve ben Fethiye Belediye Başkanı olarak 3 yıldır, 3,5 yıldır hangi süreçlerden geçtiğimi ben biliyorum. 29 tane müfettiş atlattık arkadaşlar. Şu ana kadar hiçbir problem çıkmadı ama inanın ki ömrüm boyunca ilk defa, önce de belediye başkanlığı yaptım, ilk defa bu derece karşı muhalefetin ayrıştırıldığını görüyorum. Ve bizlere karşı farklı duygular içerisinde olan belli siyasi gruplar var, aynı zamanda da bürokratlar var. Biz bunlardan kurtulabilmek için lütfen 6 tane siyasi partimizin genel başkanımız ve o partinin değerli üyeleriyle birlikte yürümek zorundayız. Bu seçimi de hep beraber atlatmak zorundayız. Bizler iddia ediyorum hem Fethiye'mizde hem Muğla'mız 13 ilçesinde rekor kıracağız. Millet İttifakı tarihinin bu bölgede alabileceği en yüksek oyu alacak arkadaşlar. Ve biz önümüzdeki bir yıl içerisinde de iktidar olacağız diye düşünüyorum. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Siz burada bir saat sıcakta bekliyorsunuz. Ondan dolayı ben milletvekillerimize, il başkanlarımıza sözü bırakmak istiyorum. Sözümü bırakırken sizleri bayramınızı tebrik ediyorum. Sevdiklerinizle birlikte ve Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı'nda buluşmak dileğiyle hepinize saygı ve
Öncelikle çekirdek ailesini bu mübarek günde bırakıp en küçük bireyini, torununu, çocuğunu, kardeşini evinde bırakıp en büyük aile bayramlaşmasına gelen gerek Millet İttifakımızın ortakları, gerek partili yoldaşlarımız. Öncelikle hepinizin en büyük ailemin bayramını kutluyorum. Mutlu bayramlar diliyorum efendim. Değerli arkadaşlar, ülkemiz çok zor şartlarda geçiyor. Bayram deyince akla ağız tadı gelir. Birlik gelir, beraberlik gelir, keyif gelir, neşe gelir. Kırgınlıklar unutulur, küskünlükler unutulur, dostluklar akla gelir. Ama ülkenin bu kötü gidişatında artık halkımız, yurttaşlarımız, milletimiz bayramlaşmayı unuttu. Herkes geçim derdine düştü. Kim nerede günü nasıl kurtarırım onun peşine düştü. Şu an ne yazık ki üzülerek söyleyeyim. Dede dede torununa harçlık veremiyor. Baba anne veremiyor, anne anne veremiyor, teyze veremiyor, amca veremiyor, dayı veremiyor. Baba çocuğuna ayakkabı alamıyor, çorap alamıyor, anne ayakkabı alamıyor, çorap alamıyor, gömlek alamıyor. Ya bayram böyle olsun istemiyoruz. Bayram ağız tadıyla komşunun komşuya gülen yüzle baktığı, komşunun komşuya gidebildiği, saygının, sevginin hakim olduğu bir bayram olsun istiyoruz. Ama ne yazık ki kutuplaştırılmış bir yönetici kutuplar haline ayırıp sonra kendine bir yandaş, sonra bir de karşı taraf oluşturarak ne yazık ki ülkemiz bu duruma geldi. Öncelikle halk geçinemiyor bakın. Ama ülkemizde yaşanan olaylara baktığımız zaman bir afet oluyor, orman yangını. Bu orman yangını, sel baskını, ya bunlar olabilir, afettir bakın. Orman yangını çıkabilir ama önemli olan onu nasıl anında söndürebilirizin yöneticiliğini yapmaktır. Sel basabilir. Önemli olan selle ilgili ne tedbir aldık? Bunu önlemini alabilmektir. Ama şu iki gün içerisinde yayınlanan bir şeyi söyleyeyim size. Bodrum'da Ortakent'te 439.803 metrekare alan Cumhurbaşkanlığı tarafından resmi gazetede ilan edilerek Özelleştirme Daire Başkanlığı'na veriliyor ve burası ihaleye çıkıyor. Şimdi soruyorum. 439.803 metrekareyi bir bütüncül değerlendiriliyor. İlanda aynen böyle bir bütüncül. Bir bütüncül değerlendirilince ne demektir? Burayı 14 parseli ya bir kişi alacaktır ya bir tüzel kişilik alacaktır.
Şimdi biz geçim derdindeyken demin saydığım şartlarda kimse çocuğuna harçlık veremezken siz bu memleketin, hazinenin, milli emlakın mallarını neden yandaşlarınıza peşkeş çekiyorsunuz? Bir, bunun bir bütüncül değerlendirilmesi demek ya bunu beşli çeteden biri alacak demektir, ya beşli çetenin desteklediği bir tüzel kişilik alacak, ya da son zamanlarımızda ülkemize gelen ya Katar'ın emiri ya Suudi Şeyh alacak. Şimdi bunlardan biri alacak. Neden ülkeye geldikleri şu an ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu memleket sahipsiz değildir arkadaşlar.
Biz Fethiye'yi çok seviyoruz. Gerçekten burada bir bayram havası gördük. Diğer örgütlerimiz de çok canlıydı. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Biraz geç kaldık, kusura bakmayın ama dediğimiz gibi her yerde büyük bir coşku var. Hem sohbet hem özlemişiz birbirimizi. Pandemi girdi, danışmalar yapılamadı vesaire. Güzel sohbetler ederek buraya geldik. Kurban Bayramı'nı beraber idrak ediyoruz arkadaşlar. Yarın son günü. Ben bu vesileyle ilçe başkanımıza teşekkür ediyorum. Sizlerle bizleri bir araya getirdi. Herkesin Kurban Bayramı'nı bir kez daha tebrik ediyorum.